Merhaba sevgili yaylar. İkizler burcundaki dolunayla birlikte ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve eşinizle ilgili bazı kavramlarda önemli değişimler ve dönüşümler meydana gelebilir. Toplum önündeki imajınız, rakipleriniz ve hizmet aldığınız kişilerle ilgili gelişmeler bekleyebilirsiniz. Bugün 26 Kasım 2015 Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Günün ilk saatinde 0.44'de 3 derece İkizler Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Yeni ayda ortaya çıkmış kavramların olgunlaştığı, daha görünür hale geldiği bir dönemdeyiz. Gizli olan konular ortaya çıkabilir, belirsizlikler netleşebilir. İkizler Burcu, bilgi, bilgi paylaşımı, haberleşme, basın, gazeteciler, eğitim, öğretim, ulaşım, trafik, ticareti temsil eder ve Dolunay birlikte bu alanlarda belirgin etkiler ortaya çıkabilir çok fazla haber duyabileceğimiz hareketli bir dönemdeyiz. Donlayın ardından ay yay burcundaki Merkür ve Satürn'le karşıt, balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Bilgi paylaşımında bazı kısıtlamalar ve karmaşa ile karşılaşabiliriz. Seyahatler, iletişim ve hukuksal konularda dikkatli ve temkinli hareket etmeliyiz. <laughs> Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.